Thank you, Chicago. Thank you, Roller. Thank you, Army.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bangtan güya ara verdi ama her gün bir rekora imza atıyor. Hobi tek başına 1 Ağustos'ta rekor üstüne rekor kırdı. Her gün BTS üyeleri sayesinde Kore'nin itibarı ve ülkeye olan ilgi daha da artıyor. Bu arada hükümet ne mi yapıyor? Tabii ki son 4-5 yıldır olduğu gibi BTS askerlik yasasını tartışıyor. Bu konu bir türlü karara bağlanamıyor. Üyeler askere gitmek istediklerini söylemelerine rağmen buna da izin vermiyorlar. Ve hükümet ellerindeki bu kozu devamlı gündeme getirip kullanmaktan, üyeleri yıpratmaktan vazgeçmiyor. Dün yine mecliste yeni bir öneri sunuldu. Kore Savunma Bakanı ülkeyi diplomatik açıdan temsil eden, Kore'nin prestijini arttıran dünyaca ünlü BTS'in askerlikten tam bir muafiyet almasına karşı çıktı. Hem 11 ay askerlik yapsınlar hem de performans sergilemeye devam etsinler diye bir öneri sundu. Çok güzel, ülkenin bütün yükünü bu çocuklar taşısın. Hem sanatçılar devam edip ülkeyi kalkındırsınlar, hem diplomatik alanda Kore'yi gururlandırsınlar, yetmesin askere de gitsinler. E oldu, koltuğunuzdan kalkın hepiniz, ülkeyi de bu çocuklar yönetsin madem. Hatta evlere temizliğe de çağırın, yazık size, yorulmayın. Şimdiye kadar önerilen en saçma şey buydu. Bu adam bu zekayla bakanlık yapıyor ya, ona yanıyorum. Diyor ki pratik yapmaları için bir yol bulunur. Yurt dışında performans sergilemeye gitmek isterlerse de giderler. Şaka gibi, robot mu bu çocuklar? Onların yarısı kadar ülkeye prestij sağlamamış sporcular muaf tutuluyor. Niye? Altın madalya almışlar. Binlerce altın madalyaya değer zibilyon tane ödülleri var bu çocukların be. Daha geçen ay ara verecekler diye ülkedeki bütün şirketlerin hisselerini düşüren, ülkenin popülaritesini tehlikeye soktuğu için yana yakıla kararınızı gözden geçirin diye yalvardığınız BTS neden muaf tutulamıyor? Çok düşünmüş mü acaba bu öneriyi sunmadan önce, çok merak ediyorum. Ancak bu kesin bir karar değil tabii ki. Diğerleri gibi sadece bir öneri. Bu öneri diğer BTS askerlik yasası önerileriyle beraber incelenecek. Şu askerlik konusunda düzgün bir karar verseler de artık konu kapansa, şiştim valla. Ben artık Kore hükümetinin sunduğu saçma önerilere şaşırmıyorum. Şaşırdığım asıl konu bu güncel haberin anında TGRT Haber'de yayınlanması oldu. Ülkem habercilikte gelişme mi yaşıyor ne? Buyurun izleyin efendim, sonra da yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.
Hem askerlik yapacaklar hem kariyerlerine devam edecekler. BTS her ne kadar dünyanın en ünlü erkek müzik grubu olsa da Güney Kore yasaları gereği orduya katılmak zorunda kalabilir.
Müzik grubunun uluslararası düzeydeki popülaritesi düşünülerek bu planın ertelenmesine karar verilmiş ve grup üyelerinin askeri görevlerini 30 yaşına kadar erteleyebileceği belirtilmişti. BTS'in askerlik yapması ile ilgili olarak ülkenin Savunma Bakanı Lee Jong-sup açıklamalarda bulundu.
군에서 연습할 수 있는 기회를 주고 또 해외 공연의 일정이 있으면 얼마든지 한국에서 함께 공연할 수 있도록 해줄 수 있는 방법이 있을 걸로 저는.
Müzik grubu orduda görev yaparken yurt dışında da performans sergileyebilecek.
BTS üyelerinin 30 yaşına basar basmaz orduya katılması ve 18 aylık bir süre boyunca milli görevlerini yerine getirmesi bekleniyor.